Arama kısmına Sticker Maker yazıyoruz. Farklı uygulamalar da olabilir ama ben bu uygulamayı seçtim. <clears throat> Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndikten sonra uygulamamıza giriş yapıyoruz. Öncelikle yeni bir çıkartma paketi oluştura tıklayıp bir isim yazıyoruz. İsmimizi yazdık. Ardından tıklıyoruz. Herhangi bir yer seçiyoruz. Galeriye giriyoruz. İstediğiniz resme tıklayın. Mesela ben size bir göstereyim. Seç diyorsunuz. Şimdi buradan tümünü seç var. Akıllı seçim var. Serbest şekil var. Size şuradan bir serbest şekili göstereyim. Böyle etrafa aldık. Yazı ekleyebilirsiniz. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Veya ana hattan istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Buradan yazı şeklini değiştirdim. Ana hat dış kalınlığında isterseniz rengini değiştirin. İsterseniz küçültün. Şimdi bir de Çaycı Hüseyin'den örnek verelim. Tümünü seç derseniz tümü gelir zaten. Akıllı seçim derseniz direkt otomatikmen insanı algılar. Buradan kalınlığı küçültelim. Metin ekleye girdik. Ne yazalım? Çay var çay. Şimdi bunu yazdık mesela. Şimdi buradan yazdık. Ekledim. Şimdi buradan çıkartmayı kaydet diyeceğiz. Kaydetmek istersek. WhatsApp'a ekle dedik. Yükleniyor. Bir reklam çıktı. Reklamı izleyelim. Çarpıya tıkladık. Şu an WhatsApp'a ekledik. WhatsApp'tan direkt stickerlarıma giderek sticker'ı atabilirsiniz. Şimdi galeriye geldik. Diğer özellikleri de göstereyim. Buradan kare kesim var. Daire kesim var. Mesela bir şeyi direkt nizami bir şekilde kesmek istediniz. Kare kesim veya daire kesimi yapabilirsiniz. Hüseyin abimin kafasını kestim ben. Çaylar. Tamam. Bunu da böyle yazdım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, kanala abone olmayı, kanala abone olmadan çıkmak yasak. Abone olup çıkabilirsiniz. İyi günler.